Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte e, Toca Life'da oynayacağız arkadaşlar. Şimdi giriş ekranına başlamadım. Çok üşendim. Şimdi arkadaşlar e, evi yapalım. İlk evde arkadaşlar ben bunu ya Şşş. Lan bir dur ya. Sinir etti ya. Nasıl bir şeymiş arkadaşım? He, bunu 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 yapmayacağım. Şimdi ilk şu evden başlıyoruz. Bu yani bundan başlayalım. Bang, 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 bang. Evet, başladık şimdi eşyaları şey yapmayı, eşyaları yapacağız. Arkadaşlar ben karakterleri yaptım. Şu ilk baştaki olmadı. Ben yapmadım. Yanlışlıkla dokunduydum. Silme yok herhalde. Hoplayanlar, zıplayanlar kar olsun. Gelene gidene nah olsun. O şarkıyı hiç bilmem. Vay canına. Vay. Oo güzelmiş. Neyse. Bak karakterlerimiz arkadaşlar bunlar. Şu dur. Nerede lan? Bakın. Tabii git kız. Lan çocuğu kaçıracak. Sinirli bir de bu. Çık. Lan. Oğlum ne gıcıkmış lan. Ver çocuk gelsin. Çocuk. Beni sinir etti bir çocuk. Neyse çocuk burada dursun. Şimdi biz evi yapalım. Şunları sil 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 sil. Oğlum bu ne ya? Bulaşık şeyi de yapmışlar lan. Çok gelişmiş bu teknoloji. Dünya teknolojisi çok gelişmiş. Cam şey cam balkonlarının da açılması güzel olmuş ha. Burada bir şey var mı? Yok, tamam. Şimdi geçelim. Burası çocuk odası olsun. Şöyle iki tane beşik yapmayı düşünüyorum. Çünkü dursun, çok kötü oldu. Abicim çok kötü oluyor. Kapıdan da giyme versin. Nasıl bir şey? Neyse. Şöyle de nerede nerede nerede? Tamam, şunu da şöyle yap. Tamam, nerede? Dolap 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 dolap. Bunu da şunu yapalım. Nerede nerede nerede? Oğlum en altlarda değil mi o ya? Lan lan lan.
Ee, ha, bu buymuş lan, ben niye ona bakıyorum? Şöyle duruversin. Tamam. Şu, şu da büyüklerin olsun valla. Çok kötü oldu herhalde. Neyse. Buraya bir de halı koyalım. Yok bu olmadı ya. Değiştir, çöpe at. Bak Nutella. Burayı salon yapacağım. Burası salon, burası, burası salon. Burayı şey yani burayı şey yapayım. Kızla erkek şey olur ya yani. Onu yapacağım. Tamam, şurada şey olsun. Dolap. Sonra şunu al. Tamam. Sonra size şu bir daha vereyim. Tamam. Nasıl bir şeymiş arkadaş? Neyse şuraya da şey yapacağız. Nerede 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 nerede? Şu. Karşısında bir de şey o güzel oluyor yani. Şöyle bunlar şey oluyor ya. Şu karşısında şöyle güzel oluyor. Olsun bakalım. Şimdi ne koyalım? Araba. Vay canına, para. Çok güzel. Para. Para. Arkadaşlar para. Parayı severim. Nerede o? Ben parayı fazla koyacağım. Aşırı abartacağım. Şimdi neredeydi o? Yataklar odasında. Kasadaydı. Bu, burada mıydı kasa ya? Şuradaydı herhalde. Aynen öyle. Şimdi şifreyi tamam sonra koyarız. Şuraya bir halı koyacağız. Şimdi halı koyalım. Başka ne koyalım? Buraya şöyle bir güzel halı olur yani. Zaten eve kim gelecek ki? Tamamen. Şey koyunca neden mum çıkıyor? Televizyon. Güzel. Saat yapacağız şuraya. Yok yok buraya değil. Şuraya olsun, bekle. Neyse orada bir dursun, şu televizyonu bir koyayım ben, onu kullanırız.
Tamam, sade mi olsa? Daha koysam mı ki ya? Şöyle şuraya bir de çocukların oynama şeyini koyalım. Şuraya saat lan. Tamam, koy şunu şöyle. Başka oyuncak mı koysak? Oyuncağı da alırım ya. Buraya şey banyo yapacağız. Yapacağız, yapacağız, yapacağız. Şimdi ben şunu koy. Şunu şunu şöyle mavi yakışır. Çok da lüks olmayalım yani. Abartmayalım. Aşırı, aşırı geçmeyek. Şurada şöyle yok. Neyse oğlum ya, olsun. Şöyle. Şöyle bunu şöyle yapalım. Uyuyor. Değiş nerede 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 tamam. Şimdi mutfağa geçelim. Güzel oldu bence. Mutfağa geçelim. Öyle. Video yedi dakika olmuş. Oldu. Güzel. Şimdi şunu koyalım. Nerede? Tamam. Şu büyük herhalde. Tamam. Şunu şu lan. Şöyle koy. Lan bunu niye koyuyorum ben şunu çöpe at. Ben yanlış koyup duruyorum. Allah'ım ben niye ona dokunup duruyorum? Tamam. Bak oldu. Ee, başka da şey koymayalım. Bir kısa olabilir bu video herhalde. Şimdi bu değil. Nerede? Tamam. Oldu. Şimdi kasa. Kasa nerede? Kasa, kasa, kasa. Kasaya para koyacağım. Kasaya para koyacağım. Şimdi abartacağım ben parayı. Oo, çocukların oynama şeyi güzelmiş aslında. Salona koyayım. Çok mu büyük? Oğlum bu parkmış lan. Tövbe.
Abart parayı, abart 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 abart. Bayağı koyacağım, baya baya. Bayağı koyacağım. Abart. Bu ne ki? Şunu da koyalım neyse. Lan bu şeymiş. Ben bunu ne şey sandım anasını lan. Bu kadar da düştük mü bizim seviyemiz? Çok kötü. Neyse bu kadar da yeter abi, aşırı abartma yasak. Üstten görünüyor mu? Yok, tamam. Şimdi ev oldu bence. Ev oldu. Şimdi hmm, şimdi aa, karakterleri koymayı unuttuk ya. Bir daha gireceğiz mecbur. Arkadaşlar e, bu, bu ilk videom olduğu için biraz heyecanlandım. Heyecanlıyım şu an biraz. Bunun biraz bekleme animasyonu kötü olmuş. Vallahi sineklerden de bıktık abi. Şimdi hemen gir yine. Karakterleri koyalım. Sonra da şöyle bir hilelisini ikinci videoda göstereceğim. Günlük bir video olsun. Belki diğer günlerde iki video atabilirim. Onu belli değil. Şimdi girdik tam işine, karakterlerimizi koyalım. Gel çocuk gel. Oğlum ben kız yapmadım mı? Gel. Yetişkin yaptık. Evet evet yaptık aynen. Aç kapıyı Aras Kargo. Şuradan mı var mı hiç, hiç bizim yaptıklarımız? Aha sen varsın gel. Bir de baba kaldı, baba. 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 Neredesin baba? Baba neredesin? Baba. Şu an şaka amaçladım mesela, Cellat Baba gibi değil yani bu. Benim yaptığım karakter de diyorum şey ya. E bir dakika arkadaşlar. Evet şimdi arkadaşlar babamızı bulalım. Baba neredesin baba? Baba neredesin? Neredesin? Baba. La baba kayboldu. Baba kayboldu.
Lan babayı ben nasıl yaptıydım, şakalı değil mi? Dur bekle. Gel. Oh şimdi akşam olsun ama artık yani ev düzenlemek hemen bir günde bitmez. Şimdi babayla anne buraya. Yat. Yat. Çocuğu bulamadık. Hayır. Kız çocuk gel bakalım. Seni unuttuk. Tamam gel şimdi. Şimdi sen şuraya. Sen de şuraya. Sen alt kata. Sen de üst kata. Şimdi bu kadar olsun. Arkadaşlar video bu kadar olsun. Ee, uyuttuk şimdi. Diğer videoda da başka şekilde yaparız mesela. Ne? İkinci videoda da hmm, bunun hilelisi nasıl yüklenir ona bakarız. Bunda bayağı şey var arkadaşlar. Hilelisinde sadece e, mesela para shop'ta eşyalar çoğalmış, evler gelmiş işte. O işte. Bence hilelisi daha iyi. Neyse arkadaşlar bu kadar olsun videomuz. Arkadaşlar şey demeyi unuttum, hayır. Ne olur. Şimdi arkadaşlar videoma ab- abone olup like atmayı unutmayın. Yorum da yaparsanız sevinirim. Sizi seviyorum. Bay bay.